Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.
Safranbolu'nun doğal güzellikleri çok fazla. Bunlardan yine bütün fotoğrafçıların, sünnet düğünü yapanların, düğün yapanların, fotoğraf çekimi yapanların en çok tercih ettiği mekanlardan biri de yine Safranbolu sınırları içindeki Ağaç Tünel denilen e, Safranbolu'yu Bartın'a bağlayan yol üstündeki bölge. Burası da hem yerli hem yabancı birçok turisti çekiyor. Tabii inşallah biz bu hastalığı yendikten sonra da Safranbolu tarihi ve kültürel değerleriyle beraber bu doğal güzelliklerin hepsi bir araya da e, yerli ve yabancı turistleri, özellikle e, evlerinde şu anda oturan bütün vatandaşlarımızı bu hastalık e, süreci atlatıldıktan sonra Safranbolu'ya bekliyoruz ve ağaç tüneli de görmelerini mutlaka istiyoruz.